Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün tek bölümlük oyunlarda Lies of P oyunuyla karşı karşıyayız. Saru neden tek bölüm oynuyorsun diyebilirsiniz. Ee, bir tane daha Elden Ring gibi bir oyun kaldırabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Bir. İkincisi oyun kasabilir zaten. Belki de şu an hiçbir şekilde bu videoyu izlemiyorsunuz. İzliyorsanız oyun kasmamıştır zaten. Ee, iki, üç, ee, üç bilmiyorum. <laughs> Üçüncü özelliği bilmiyorum. Yani
Can you hear me?
burası çok uzun sürerse keserim ancak merak da ediyorum açıkçası.
Geppetto's puppet.
Pinokyo!
Need your help.
Bu kelebekle başlama olayları bir enteresan ha. O direkt başlıyor mu oyun? Şimdi şöyle bir şey var. İlk gördüğüm olay şu. E, ben oyunu pencere modunda oynuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. E, oyun tam ekran yapınca Nvidia kaydetmiyor.
Ah, there you are. I've been looking all over for you.
Okey. Left Arm of Steel. T G.
I see they got Jiminy too. But we have my name Jiminy, please escort him to the hotel.
Ya mesela bu kadar şey buldum ya. Bunları kurcalamak istemiyorum ben. Animasyon kalitesi bayağı güzel.
Get you out of there. Find something that might help.
Kim konuşuyor anasını satayım. Bu ne abi? Okey, ışık.
But the streets are not. It'll be help.
Mesela bak üç tane sınıf verdi. Balance, Dexterity, Strength verdi. Balance ortalama herhalde. Sana bir şey değil mi? Strength'ten. Stamina, Elden Ring, Shift Guard, Parry. Okey. Dodge. Tamam. Bir klasik bu. Kolla oynanacak oyun bu arada. Yalnız input. Ha. Lock on. Okey. Extra bag. Ha, burayı açıyor. Okey. Switch weapon. Başka weapon'ım yok. Switch to walking. Tamam.
O zaman basılı tutunca da koşuyordur. Animasyonlar fena değil. Oha! H P. Okey. Şu an canım gitmediği için. Bana vurdun mu gerçekten sen ya? Çok ağır bir kombatı var bu arada arkadaşlar şu anlık. Aldım değil mi? Okey. Bir de şöyle yapınca farklı atak yaptı bu arada. Okey, nice. Herhalde buradan gidemiyorumdur.
A station employee has the train station keys.
Neden cızırtılı konuşuyorsun sen ya? Guardlamamı istiyor şu an. Guard'ı kendime öğretmemi istiyor.
You cannot see in the dark. Switch me on and get the light away.
Sen niye ateş ediyorsun lan? Hey. Bu silahını alamıyoruz mu? Oğlum Elden Ring misin sen ya? Şşş. Biz bunları yemeyiz la. Okey. Bir sürü şey obtainliyorum. Sonra bakacağım hepsine. Ne oluyor lan? Oo, büyük bir düşman mı geziyor dışarıda? Çok kısa. Sen çok spesifik orada duruyorsun. O yüzden. Ulan ne yapıyorsun ya? Boss mu lan o? Atlayamıyor muyum? Sanırım zıplama yok arkadaşlar.
İlk boss'umuzu keselim mi? Bir dur, şu an hiçbir şey okumak istemiyorum. Şimdi arkadan yaklaştığında özel F ne? Yanlış tuş. Özel skill'im varmış lan. Okey. The character will die if you... No. Ne alaka lan daha oyunun başında böyle bir şey koymanız? Kötü oldu arkadaşlar. Çünkü o yere vuran abiye geldik. Look device. There are doors ladder through craft you can... Tamam. Ladder kral. Kısa yol açtı sana şimdi mi? Oraya buna ölürüz diye. Şimdi dur. Tamam. Kral selamun aleyküm. Özel guard. Aimless. Harbi. O!
Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz.
Hold for charge attack. Aa, okey.
Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim.
Oo, fatal attack. Nice. Anahtarın kapısını anahtarın kapısını verdi evet arkadaşlar. Kapının anahtarını verdi. Ana şuradaki. Okey, şu an yani düşman biraz yavaştı tabii de. Combat dışı bence şey gitmemeli. Stamina. Bir de şunu fark ettim. Oyun Elden Ring olmaya çalışmıyor. Çünkü Elden Ring'de bir zorluk seçmiyorsunuz arkadaşlar. Ama esinlenildiği yer çok belli. Yani. Rainy Night. Yalnız oyunun grafikleri böyle olmasına rağmen Oynanıyor. Stargaze. Tamam, bu checkpoint bunlar yani. Bonfire bunlar yani.
This is as gather this.
Oo, bir şey diyeceğim. Tamam bu arada. Tamam, Elden Ring'miş. Geri aldım arkadaşlar. Vitality, H P, Vigor ne? Stamina. Hoca neden aynı ismi koydunuz? Vigor hariç bir şey koyabilirdiniz. Vigor bir de şey için kullanılıyordu. Can yani. Vitality. Şimdi Capacity, Weight, Motivity. Ne bu? Ata arttırıyor. Teknik. Yine ata arttırıyor. Kaç var? Ergo. Ergo şu sağ üsttekiler mi? Aynen. Tamam. Legion. Ya sana bir şey diyeyim mi? Bir tane Vitality yani can. Bir tane de Physical attack arttırılır. on dokuz. Aynen. Yes. Use storage. What is this? Abi oyunu anlaması bile şey yani. Sürecek yani. on dakika oldu ama biraz daha oynayalım. Mesela bu kırılmalı abi o. Ne oldu lan? Bir şey diyeceğim. Silah kırıldı yalnız. Çok ince bir detay. Silah kırıldı. Oha. Beklemiyordum. Allah. Bak. Silah kırıldı. Hayır. No no no. En azından çoğu şey robot. O yüzden. Ay sizin ikisi de aynı anda vurdu. Shift ve parry'e yarıyormuş bu arada. Yani ağır parry yapıyoruz galiba. Ne yapacak diye baktım da bir. Ş- şey F skill atıyordu çünkü. Shift F ne yapıyor diye baktım. Sola bir şey düştü gibi gördüm ben ama. Okey.
Ya, yani canlanacaksınız siz yani. No ya no, onu kullanmayacağım. Sağdaki şeyi neyle değiştiriyorduk ya? Can bastım yanlışlıkla. Weapon durability mi? Oo, that's good. Güzel mekanikmiş bu arada. Shift, shift'e basıyorum koşmak için arkadaşlar. O yüzden sürekli counter oluyor. Space. Can share duplicate set forward jump dodge action press once to dash. Aa, zıplama varmış. Koşarken iki kez basıyorum. Hatta koşarken bir kere basıyorum sanırım. Evet, okey. Okey, okey. Çoğu oyunda olduğu gibi. Zıplarken neden atak yapamıyorum? Ha, işaret çıkmadı sandım ben de. Yapmış. Okey. Boss'a kadar gelebilir miyim? Allahu Ekber, beklemiyordum. Yani oyun başlangıcı için bence çok az vuruyorlar şu an. Ya da ben artık e, mazoşist olmaya başladım. İlk boss nerede ya? Bir tane boss görelim de öyle bırakalım istiyorum ama. Ya da ilk boss'a geldiğim yeri kesebilirim belki arkadaşlar. Lan dur. Hmm, kar- tamam, Fury ataklar dodge'lanamaz diyor işte. Her zamanki gibi. Ya parry'lenemez diyor işte. O atağı bir telegraf etmedin gibi oldu ama.
Ya yapma Allah aşkına ya. Senin belanı atlarım ha. Senin kafa nerede kral? No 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 no. Gel gel. Gel lan gel. Abi. Tam staminam bitmiş. Nok. Nok mu? No diyecektim. Can kalmadı can. Nereden düşman geliyorsa oradan gidin arkadaşlar. Bunun mantığı odur. Aa, can geldi. Bir şey diyeceğim. O ben vurdukça dolacak mı? Hmm. That's not good. Beğenmediğim bir mekanik oldu. Harbi oyun bizi rahatlattıkça benim hoşuma gitmiyor. Bir kestirme daha açtık. Okey.
A powerful parade puppet is blocking the entrance, and that's the only way in. So please, be careful.
Bu bence satıcı, bu düşman değil.
Hello there. Welcome to Krat.
Wandering Merchant hiçbir oyunda değişmiyor isimleri.
I didn't think there were any You are out here alone?
<laughs> Ne bu? Fable Catalysts. A catalyst made fable the catalyst made from my energy within their bodies. Elektrik buff'ı verir diyor. Of, silahlara falan bakmak lazım. Burada da sanırım istediğimizle değiştirebilelim diye şey yapmış. Ben bunu alırım bu arada. Bir tane. Aa. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Çünkü sanırım bir de sel. Tamam, bunlar da bende kalsın kral. Afiyet olsun. Çünkü burası checkpoint. Şurada boss olsa ne kadar tatlı bir tek bölümlük kısım olur var ya. O ne lan?
Bu bence çalışma tahtası gibi bir şey bence ama. on dokuz dakika oldu. Hemen level up. yedi yüz. Şimdi bak şimdi bir tane daha atak verdim. Bir tane teknik verdim. Bir tane de can verebilsem çok güzel olurmuş. altı ile veremiyorum sanırım. Çok saçma oldu onu altı ile verememek. Hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Boss, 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 boss. Çok boss burası ha. Evet, boss bura, boss. Nice. Bir boss'la karşılaşalım bakalım. Oyun çok makul bir sürede ilk boss'u verdi bu arada. Bu müzik ne? Eyvallah kral. O müziği kestiğin için çok teşekkür ediyorum açıkçası. Allah! Neden perileyemediğimi sorabilir miyim? Bunu bir kullanalım. My bad bu arada. Şu üstüme atladığı zaman ha damage yiyorum gene. Okey okey, I got it, I got it. Abi onun dodge olmalı ama ya. Ananın örekesi her şeye kafa attım anasını satayım. Aa.
Baksana bu dodge olmalı bence. Benim staminam bitti arkadaşlar. Okay, nice. Good first boss. Güzel anlatıcı, güzel parry'den damage yediğini de anlatan e, bir boss'tu. Ben oradan, yok buradan geldim. Hayır, buradan geldim. <laughs> Abi giriş ve çıkış niye aynı yaptınız? Ya da bir kapının açıldığını animasyon gösterebilirdin ya. Ya burada gitmesin staminam be. Allah Allah. Koşuyorum alt tarafı. Save noktası yok mu la boss'tan sonra? Ya boss öncesi ve sonrası çok verilmez ama. Yani kötü bir oyun değil arkadaşlar ama hani Elden Ring gibi büyük ihtimal, tabii ki Elden Ring kadar büyük bir oyun değildir. Hulk mu? Öldü lan adam. Elden Ring kadar büyük ve dolu değildir tabii ki ama tekrar böyle bir oyun mekaniği, işte itemlerini, şunlarını, haritasını, karmaşık şeyini çözmek istemiyorum.
One more thing I should mention. Hotel security excludes puppets like you. So you'll have to lie to get inside.
Ee, ve movement'ı, yani dodge'lama hikayesi e, tam olarak istediğim gibi değil açıkçası.
You're a special puppet after all.
Human. Bir şeyler oldu ruhumuza. Yani burası yeni bir bölge o zaman. Dungeon gibi. Otel Krat. Zaten bayağı büyük. Oradan da yeni bölgeye gidiyoruz. Lies of P açılışını yapmış olduk arkadaşlar. Ve kapanışını da yapmış oluyoruz. <laughs> Güzel first boss'tu ama. Ama dediğim gibi dodge'lama işi biraz daha iyi olmalı bence. Ya da ben tam çözemedim, bilmiyorum.
altmış gigabayt bu arada oyun arkadaşlar. Yani bilmiyorum, güncelleme falan geldiyse değişmiş olabilir de. Neyse biz şu buraların sesini mesini de şey yapmayalım. Şimdilik tek bölüm oyunlarda Lies of P ile karşınızdaydım. Başka bir oyunda, başka bir bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.